Arkadaşlar bugün Emre kardeşimin doğum günü. Şöyle bir <laughs> <laughs> surprise'ımız var ona. E şimdi onu arayacağım. Emre kardeşim ne yapıyorsun? Ne yapayım kardeşim? Dükkandayım. Hazırlandım. Şey, bayilere çıkacağım. Pakete mi? He. Tamam gel gel sana bir sürprizim var benim. Neredesin? Kapıya gel kapıya. Hakikaten lan sesim bir yakın geliyor zaten. Adam.

<laughs> da var mı? Yok pastada yok sakin ol <laughs> <abi. gülüyor> Bu hediyendi <de> işte. <laughs> kızdın <laughs> mı ya. Manyak mısın oğlum sen. Millet geçiyor ya. Ya kanka şey ne olacak sen... tamam. Tamam, tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. Tamam. Ya oğlum. Doğum günün ya. Adam. Bak sana bir hediyem daha var. Bekle o zaman. Kral. Bak bunu sevmezsen ben adam değilim. Ben daha bir şey demiyorum. <gülüyor> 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 oğlum kavun. Kur'an çapsın var ya seni tanıdığım güne lanet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedi. İşte sen sevmez misin? <laughs> Emrah abi Sulu sulu. Akide şekeri. Hediye bu lan. Hani. <gülüyor> evet <gülüyor> yani, yani. Akide yani. şekeri gençler. Adamsın. <laughs> Eyvallah. Düşünmen yeter oğlum. <laughs> Hayatımda ilk <laughs> defa adam. hediye olarak kavun aldım. <laughs> oğlum ilkleri <laughs> ben gerçekleştiriyorum Daha ne istiyorsun Allah'tan? Hadi. Adamsın. Seni de alalım. <laughs>